Bir de bunun sonsuz geleceğimizde, ahirette. Çünkü dünyada kalanımız var mı? Yok. Hiç olmadı bugüne kadar. Eğer üç beş kişi kalaydı, belki ümit bağlayıp ben de kalanlardan olacağım diye öteye dair hiçbir şeyle ala- alakadar olmayabilirdiniz. Ama dünyada hiçbir kalanımız yok. Kullu nefsin, çünkü Kur'an hükümleri keskincedir, aşılamaz. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı ölümü tadacaktır. Bizler de bu ölümü tadıp Cenab-ı Hakk'a doğru yol alacağız. Ölüm ve ölüm sonrasında Kur'an-ı Kerim'in bize eşlik etmesini, Cenab-ı Hakk'ın kelamının bizim dilimizde, yüreğimizde zinde kalmasını, canlı kalmasını, Allah Azze ve Celle'nin يَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ bihi, gözünüzün önünde nur var etsin, onunla yol alıp ilerleyesin dediği güzellikleri yaşamanızı Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Bugün belki lisanımla, dilimle yeterince onun kadrini, kıymetini anlatamamış olabilirim. Ama Allah Azze ve Celle'den bunun kadrini ve kıymetini bizatihi size hissettirmesini ve çok yakın bir gelecekte bunun feyziyle, bereketiyle sizi buluşturmasını Allah Azze ve Celle'den diliyorum. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisairil mu'minin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
Soru soracaklar olabilir. Soracaklar olabilir.
Peki, soru soracak olan buyur delikanlı.
Hocam selamünaleyküm, hayırlı Mühendislikten neden ilahiyat bölümüne geçtiniz?
Aleykümselam.
Mühendislikten.
Peki, teşekkür ederim. Mühendislikten neden ilahiyat bölümüne geçtim? Aslında bu sorunun öncesinde İmam Hatip'ten neden mühendislik tarafına gittin sorusu var. Çünkü e, gidiş orası, diğeri dönüş aslında. Çünkü evet, yani İmam Hatip tarafındaydım. Oradan mühendislik tarafına e, gidişimdeki, yani bugün baktığım zaman en çok etki e, yani toplumun popüler algısı olarak görüyorum. Yani o daha değerli görülüyor. İnsanlar işte mühendis deyince daha çok itibar ediyorlar. Dolayısıyla siz de kendinize muteber olanı yakıştırıyorsunuz. Çünkü bir öz saygınız var her insanda olduğu gibi. Dolayısıyla e, Öyle bir gidişimiz oldu. Gittik, okuduk. Sonra oradaki ortamı, hocaları tanıdık. Oradaki e, ilimlerle, ki onlar da Allah'ın ilimleri, bütün ilimler Cenab-ı Hakk'ın ilimleri. Yani mühendislik ilimleri de öyle, temel bilimlerin hepsi öyle, biyoloji öyle, fizik, kimya öyle, astronomi öyle, tıp öyle, hepsi Cenab-ı Hakk'ın yarattığı ve var ettiği ilmi okumaya çalışıyoruz. Dolayısıyla oraya gittikten sonra özellikle üçüncü sınıftan itibaren tekrar içimde uyanan Kur'an özlemi başladı. Kur'an'ı tekrar okumaya, okumaya başladım. Ve e, Allah Azze ve Celle'nin bize hem bu dünyada açtığı çığırı hem de ahirette vaat ettiğini hiç kimsenin vaat edemediğini gördüm. Yani size sonsuz bir gelecek ve sonsuz bir mutluluk ve dünyada da sizinle beraberliği dünyada hiçbir güç vaat etmiyor arkadaşlar. Nerede olursanız olun dünyada yanınızdayım diyen hiçbir otorite yok. Ne doktor var, ne hemşire var, ne öğretmen var, ne müdür var, hatta ne anneniz ne de babanız var. Herkesle ayrılıp yalnızlığa düşüyorsunuz. Ama bir fark ediyorsunuz ki sahibiniz, Mevlanız, o hep sizinle beraber. Nerede başınız derde düşse Ya Rabbi diyorsunuz, Allah'ım yetiş diyorsunuz. Dolayısıyla dünyada vaadi olan ve ahirette de vaadi olan yegane kudret Allah Azze ve Celle. Bizimle de iletişim kurduğu mecra, konuştuğu boyut Kur'an-ı Kerim olduğu ve bunun da ilimlerinin ilahiyat e, fakültelerinde okutulduğu için mühendislik lisansımdan sonra yüksek öğretimimi master, e, yüksek lisansla birlikte ilahiyatta sürdürdüm. Orada yüksek lisans, doktora, doçentlik e, ve e, profesörlük e, ünvanlarını aldım. Dolayısıyla siz de hafızlığınızı bitirdiğiniz halde hem ilahiyat okuyup hem yanı sıra bir temel alanı okuyabilirsiniz. Hem mühendislik okuyup hem tıp fakültesi okuyup yine yanı sıra ilahiyat fakültesini dışarıdan veya örgün bir şekilde okuyabilirsiniz. Hıfzınızı ve ezberinizi Arapça öğrenerek taçlandırabilirsiniz. Cenab-ı Hakk'ın sadece buyruklarının lafızlarını değil, aynı zamanda anlamlarını da öğrenerek hem hayatınızda yaşayabilir hem de etrafınızda insanlarla paylaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Buyurunuz efendim. Aman Allah'ım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Ee, hocam okulumuz Türkçe öğretmeni Yaşar Korkmaz. Ee, şimdi sizin Buraya gelmeniz bizi şöyle biraz daha yaklaşayım. Sizin buraya gelmeniz bizi ayrıca mutlu etti. Ee, tabii çocuklarımızı şikayet etmek adına değil ama hafız öğrencilerimiz de bizim çokça yaşadığımız sıkıntıların başında e, hafızlığı tamamladıktan sonra akademik başarı noktasında zaman zaman isteksizlik ya da başarısızlık gibi sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Biz çocuklarımıza hafızlığın işte dünya boyutunu, öbür dünya boyutunu sizin bahsettiğiniz gibi bahsediyoruz. Ancak akademik başarıyla birleştirme noktasında böyle ciddi sorunlar yaşıyoruz. Ve siz bizim için güzel bir örneksiniz. Yani mühendislik çalışmaları, ilahiyat çalışmaları ve hafızlık. Bu konuda özellikle çocuklarımıza ne önerirsiniz?
Şimdi e, insan zekası ve insan cevheri hayatın bütün mecralarına karşılık gelecek şekilde çeşitlendirilmiş. Tekrar ediyorum, insan cevheri, kapasitesi, yetkinliği hayatın bütün alanlarına hitap edecek, oraların hepsini dolduracak şekilde çeşitlendirilmiş. Ne diyor Cenab-ı Hak? Nahnu qasamna beynehum ma'işetehum fil hayatid dunya ve rafa'na ba'dahum fevka ba'din derecatin liyettehize ba'duhum ba'dan suhriya. Biz derece derece insanlara farklı yetenekler verdik. Niye? Hayat iş bölümü üzere kurulsun diye, birbirlerine işlerini gördürsünler diye. لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا. Demek ki hayatın bütün mecralarına yetişecek şekilde Allah çeşitlilikte insan gönderiyor. Akademik yetkinlik ise bunun bir parçası. Akademik zeka dediğimiz, akademik yetkinlik, soyut, daha çok soyut düşünceye dayalı öğrenme ve biçimleri bunun bir mecrası. Allah Azze ve Celle düşünün ki bütün insanları akademik bu yetkinlikle dünyaya gönderseydi, biz el becerisini gerektiren hususlarda kim kime yaptıracağız işlerimizi? Meharet gerektiren hususları, sanata bağlı hususları. Hayatın bir dünya mecrası var. Bakın şöyle, değil mi? Pek çok alanı var. Her alanda hayata katkı sunan insanlar var. Bizim hafızlara her yerde ihtiyacımız var. Yani hıfız, Kur'an ile olan temas hali Esnafların arasında da, akademisyenlerin arasında da, ticaret erbabının arasında da bunlar her yerde olması gerekir. Çünkü hayat yaşandığı yerde Kur'an nurunun fışkırması lazım. Diğer türlü üniversite kampüslerine mahkum kalır. Cenab-ı Hak savaşa bile giderlerken geride bıraktıklarını bakın nasıl tarif etti. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ. Her fırkadan bir taife ilim yolculuğuna çıksın. Her fırkadan bilmem ne oğulları, onlardan üç kişi. Bilmem ne oğulları, onlardan da üç kişi. Zeyd oğulları, onlardan da üç kişi. Niye böyle her fırkadan bir taife alınarak ilim yolculuğuna davet ediliyor? Homojen, homojenlik sağlansın diye. Eğer Kur'an-ı Kerim ve dini ilimler sadece akademik zekaya münhasır olması gerekir gibi bir kanaate girersek, bu doğasıyla bu işin uyumlu değil. Dolayısıyla tam da söylediğiniz gibi gerçekleşecektir. Hafızlık verdiğimiz kimselerin bir kısmı akademiyada yol alacak. Bir kısmı ticarette öne açılacak. Ama demin söylediklerimin arkasındayım. O kişi ticarette başka bir kişi olacak. O ticarette hafız amca olarak ortaya çıkacak. Etrafındaki kendisi gibi tüccarlardan biri değil, onların önderi olacak, onların lideri olacak. Ticareti o başka türlü yapacak. Esnafı da onun başka olacak. El ile maharet yapan biri olsa o hıfzıyla o başka, daha yetenekli, daha farklı, daha başarılı e, olacak. Dolayısıyla her kendisine hıfız kazandırdığımız kimsenin e, illa akademik başarıyı sağlaması gerektiğini e, zorunlu olarak telakki etmeyelim. Akademik başarısı mevcut olanlar başarsınlar, ne güzel, teşvik edelim. Ama farklı mecralara yönelen e, kimselerin bu hıfızları boşa gitti sanmayalım, böyle bir şey yok. Bu hıfız, bu Kur'an e, ezberi gerek kıraatıyla, hele hele üstüne de Arapça talimini koyabilirsek, bu ikisi beraber akademiye de gitse ses getirir, sokağa da gitse ses getirir, ticarete de gitse ses getirir, siyasete gitse de ses getirir. Bunu hayatın her yerinde böylelerine ihtiyaç e, duyuyoruz. Dolayısıyla perspektifimizi böyle e, Ele almalıyız diye düşünüyorum. Akademiyeye hapsettiğimiz bir anlayış ile yanılırız. Çünkü Allah insanların hepsini kendi dinini öğrenecek, kitabını öğrenecek halde yarattığı halde hepsini her ilmi öğrenecek şekilde yaratmadı. Hepsini akademiyayı kavrayacak, soyut zekaya muvaffak olacak şekilde yaratmadı. Farklı farklı yetenekler ile hayatın bütün alanlarını bize doldurma fırsatı verdi. Belki bazılarınız diyecek ki yani adaletsizlik değil mi? Akademisyenler de ne iyi. Öyle sanmayın arkadaşlar. Bugün dünyadaki mesela en zenginlerden kim var? Kim dedi? Microsoft'un sahibi kimdi? Değil mi? Adam ne yapmış? Üniversite terk miydi bu? Üniversiteyi okuyamamış, terk etmiş. Ama şimdi ne diyor? Üniversitedeki arkadaşlarımın hepsi yanımda işçi diye çalışıyor. Tesla da mı öyle? Dolayısıyla hayatın bütün mecraları fırsatlarla doludur. Dün akademik olarak başarılı olmadı, gitti fırına çalışmaya başladı diyen dediğiniz kimse yarın fırıncılar kralı olabilir ve sizin sizi parasıyla cebinden çıkarabilir. Eğer dünyadaki refah, dünyadaki imkanlar olarak ölçüyorsanız bunun asla yolu akademiya değildir. Akademisyenlerin durumu o kadar parlakta değil. Dolayısıyla Allah kime bu dünyada ne kadar bir şey nasip edecekse o kadar onunla sınayacak demektir. Biz Kur'an-ı Kerim'i Cenab-ı Hak ile irtibatta kalalım, hayatımızı ona rızasına uygun yaşayalım, dönünce de onu bizden razı bulalım diye öğreniyoruz. Yoksa dünyada iyi bir gelirimiz olsun, efendim dünyada çok mal kazanalım, bütün amacımız zaten dünya dersek biz o Kur'an'la çatışırız ki Kur'an zaten dünyayı amaç edinenleri elinin tersiyle itiyor. Men kâne yuridul acilete accelna lehu fîhâ mâ neşâ'u limen nuridu thumme cealnâ lehu cehennem yaslâhâ mezmûmen medhûrâ. Bu Cenab-ı Hakk'ın bize hitabını hiç unutmayın. Ben sizi cennetim için yarattım. Ben sizi cennete davet ediyorum. Vallahu yed'u ila darisselam. Allah Darusselam'a çağırırken onun vaat ettiği diyarı, Darusselam'ı ve darul ahiretu hayrun lillezine yettekûn efela ta'kilûn, akletmiyor musunuz? Ahiret yurdu daha hayırlıdır diye dönüp dönüp bunu anlatırken ahireti değil de dünyayı murad eden bir kimse zaten hani tabiri caizse batmış durumdadır. Böyle bir kimsenin içindeki bulunan Kur'an-ı Kerimler de artık ona fayda vermekten çok zarar vermeye başlar.
Kadrini bilmediğiniz nimet aleyhinize dönmeye başlar. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Kur'an şifa indirir, Allah'tan rahmet indirir ama müminlere. Fakat sen istikameti değiştirirsen وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ اِلَّا خَسَارًا. Zalimlerin de sadece ziyanını artırır. Dolayısıyla iki tarafı kesen bir bıçak gibi. O bakımdan biz istikameti Cenab-ı Hakk'ın rızası olan, hıfzını Allah Azze ve Celle ile irtibatta kalmak, kelamını öğrenmek, namazda kıraat etmek, vaazda insanlara anlatmak, bu esaslar üzere öğrenmiş bir kimse velev ki üniversitede okuyamasın ama o yapacağı diğer işlerde de mümeyyez, mümtaz ayrı bir şahsiyet olacaktır. Çünkü içinde taşıdığı Cenab-ı Hakk'ın kitabı onu farklı ve donanımlı kılacaktır diye düşünüyorum efendim.
Bir parmak daha kalktı orada.
Buyurunuz.
Hocam e, mesela bir Müslüman hocam yani Allah'ın farzlarını yerine getirmek için hocam dünya malına önem veriyor. Yani namazını düzgün bir şekilde kılıyor. Kurban kesmek için ya da zekat veriyor, fıtra vermek için dünya malına önem veriyor.
Hocam bitirince ben size Tabii tabii.
Hocam bu Müslümanın durumu ne olur?
Bunun asıl gayesi hangisi?
Ya Allah'ın farzlarını yerine getirmek.
Tamam. Asıl gayesi buysa hiç sıkıntı yok. Ama dikkat edelim, içimizde bazen pusulanın yönünü şaşırıyoruz. Asıl gayemiz nedir diye. Çünkü bazen kendimizi de kandırıyoruz. Diyoruz ki biraz malım mülküm olsun, ne bileyim camiye arabayla giderim işte. Ondan sonra ev geniş olur, misafirler gelir, cemaat halinde namaz kılarız falan. Dolayısıyla kaptırıyoruz, kaptırıyoruz, kaptırıyoruz. Sonra bakıyoruz ki ya bizim aslında heyecanımız başka bir yerde sanki. Yani yoksa benim muradım dünyaya mı kaydı? Asıl muradım yani ney araç, ney amaç. Dolayısıyla bu dünyada biz bu süreci yaşıyoruz. Allah Azze ve Celle dünyayı araç olarak her türlü kullanımımıza verdi. Ama amaç haline getirmeyi bize yakıştırmadı. Amaç haline getirirsek işte o zaman yolculuğumuz lekelenir, gölge altında kalır.
Ramazan hocam da herhalde bir şey söyleyecek. Ramazan hocam.
Buyurunuz efendim.
Selamünaleyküm gençler. Ee, hafızlar olunca, gençler olunca tabii ben de yerimde oturamadım. Bir şeyler söyleyeyim dedim. Ee, gençler ben alim olamadım. Niye olamadım biliyor musunuz? Hafız değilim. Hafız olsaydım kesin alim olurdum. Ama hafız değilim. Hocamız niye geldi buraya konuşuyor? Hafız olduğu için. Allah ona ilim verdiği için. Bir de siz hiç doktor gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Gördüm. Mühendis gördünüz mü? Gördünüz. Peki alim gördünüz mü? Kim gördünüz? Ho- hocamı gördünüz. Tamam. Hocam da bakın Kur'an'la ilgilendiği, hafız olduğu için alim olmuş. Şimdi Türkiye'de bizim neye ihtiyacımız var? Doktor var, mühendis var, zengin var ama alim yok. O zaman o zaman alim olmak için çalışacağız inşallah. Çünkü bizim alime ihtiyacımız var. Allah yardımcınız olsun. Teşekkür ediyorum.
Müdür Bey.
Razı olsun hocam. Diyeceğim bir şey yok.
Efendim?
Diyeceğim bir şey yok. Allah razı olsun hocamıza teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık.
Ee, hafızlar, e, biliyorsunuz ki Allah'ın kitabını anan bir topluluk, Allah'ın kitabını anmak için bir grup bir araya gelirse melekler iner, onlar kuşatır, onlar adına Allah'tan mağfiret ister. Günahlarının bağışlanmasını ister. İnşallah böyle bir topluluk olmuşuzdur. Ee, Rabbim e, buradaki yapılan zikirleri dergâh izzetinde kabul etsin inşallah. Hocama teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah hatırını yapsın. Bu kadar yoğun, yoğunluk içinde bize de zaman ayırdı. Rabbim sizi de dinlediklerinizde anlamayı, yaşamayı nasip etsin inşallah.
Evet çocuklar, Elmas'tan gelen öğrencilerimiz araç dışarıda bekliyor. Vaktiniz daraldı. Önce onları alalım.
Hadi.
Hadi aferin.